Tam olması gerektiği gibi duruyor. Gayet güzel. Hiç bozma. Evet, yine yeni bir macera, yeni bir Game Jam'deyiz. Bu seferki ama hackathon. Yani herkes bir uygulama geliştiriyor. Anadolu Ajansı'nın ikinci sefer düzenlediği Medya Teknolojileri Hackathon'unda arkadaşım Mehmet'le beraber mentor olduk ve on dört farklı ekibin uygulamalarını geliştirmelerine yirmi günlük bir süreç boyunca yardımcı olduk. Ekiplerin son kırk sekiz saatini de Anadolu Ajansı'nda hep beraber ürünleri finalize ederek geliştirdik.
Tıklıyoruz hocam. İşte burada skorlar falan da var. Şu an backend'de bir sıkıntı olmuş galiba. Ben en son push attım yolda da.
Tıkladıktan sonra
Bakamadım hocam.
tıkladıktan sonra
Sisteme entegre etmesi üzerine bir şeyler yapmaya çalışacağım, deneyeceğim.
tamam.
Hazır cevaplar üzerinden sohbet edilmesi üzerine bir oyun arasından seçiyor tek elle.
Yanlış bilgi de mi var içinde?
Yanlış bilgi de var. Yanlış bilgi olursa
Hmm, chat robot şey gibi.
chat oyunu tarzı. Böyle bir şey hiç gördün mü? Ben hayatımda görmedim.
Görmemenin sebebi ama ne? Ona iyi dikkat etmen lazım.
Bilmiyorum.
Tutup tutmayacak olması hepsini.
Olabilir. Olabilir ama.
Ama nasıl bir gibi hal?
Ondan sonra onun karşısına pat diye böyle bir oyun modu çıktı ama girip girmemesi opsiyonel. Tamamıyla. Onu şey olması. Hafif bir arama.
Yani rekabet hissini parayla nasıl arttırırım?
Aha.
Yani kazandığın şeylerle rekabet hissini daha sıkı. Şöyle etraf bu şekilde. Yorgun argın arkadaşlar. Herkes bir şeyler uğraşıyor. Çok parlak bir katılımcı kitlesi var. Hepsi bayağı akıllı çocuklar. Yeni yeni güzel güzel fikirler üretmişler. Vallahi hepsiyle gurur duyuyorum. Çok da beğendim fikirleri yani. Umarım faydalı olurlar vatana, millete, kendilerine de. Demek ki ödülü MacBook verince ülkenin seçkin insanları geliyormuş, seçkin gençleri. Birbirinden farklı zehir gibi gençler, son derece saygılı ve profesyonel uzmanlar, son derece güzel ikramlar ve çok güzel bir ofisteydik. Tekrardan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi çok güzel ağırladılar. Aslında ben iki ekipten sorumluydum ama mümkün olduğunca bütün ekiplere mentorluk yapmaya çalıştım. Arabica kahve sponsor olmuş. Tuzlu karamelli kahve diye bir şey var. Süpermiş. Aha, içeride teknik bir sorgu var. Acaba böyle bir mekanda çalışsaydım nasıl olurdu diye düşünmedim değil.
Matrix seni görse ağlardı şu an.
Etkinlik bu. Sünger bu arada, çok sert değil. Şeyin şeyin haberin başını açacaksın. Heh. Hepsini küçültebilirsin biraz. Diyor. O zaman okumayacaklarından emin olacağınız kadar küçük tutmak lazım.
Dolu girmemiz lazım.
Kaç tanesini gördüm çalışıyordu. Akışlı bir şekilde, looplu. Neyse sağlık. Modül falan konuşmuştuk ya dün. Konuşmamız lazım. Ee, burada konuşmak daha önemli. Arka planda dönerken uygulama. Bak biz böyle fethediyoruz. Şey şöyle fethediliyor. Böyle bir
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda. Kapat.
kırk sekiz saatlik yorgunluğun içinde bir yerde şöyle bir beş dakika Mehmet'le beraber mola verip ufak bir söyleşi yapalım dedik. Şu an karşımda yanımda Mehmet Ali Ebleme Bey var. Kendisi bir girişimci. Milyon dolarlık projelerin girişiminde yer almadı ama kalbimizde.
<laughs> Milyon dolarlık projelerde asgari ücretin biraz fazlasına çalışıp çok kazandırıp az kazanan.
Evet. Peki soru şu, bunu nasıl yapıyorsun? Yani insanlar milyonlar kazanırken senin ısrarla kazanma işinin arkasındaki başarılı formül ne?
Şimdi okumuş biri olarak mı, okumamış halk olarak mı cevaplayayım?
Şimdi sen muhtemelen üniversitede bayağı okumuşsundur. O, o yüzden zaten muhtemelen o büyük paralar kazanma işin sebebi biraz ona.
O zaman, o zaman şöyle ifade edeyim. Vizyonsuzluk. <laughs>
Peki senin gibi olup işte hani sabit hep maaşlı bir sabit bir maaşlı hayatı sürdürmek isteyen gençler için en büyük tavsiyen nedir?
Vizyon. Şimdi e, bir kere ben sabit maaşlı hayatımı sürdürmek istemiyorum.
Nasıl bir hayalin var?
Çok para kazanmak, zengin olmak. <laughs> Standart şöyle bir soruyorsun ki sanki ben böyle şeyim, am amelasyon böyle fabrika çalışanı.
<laughs> Şu an şey yapıyoruz ya, te- tersini söyleyerek şey yapıyoruz ya, ondan bahsediyorum.
Sabah sekiz, akşam altı. Tamam, kinaye yapıyorsun.
Kinaye yapıyorum. Neyse şimdi ciddi amacını o zaman anlat. Asıl amacın, hedefin ne?
İşte cennete gitmek, yaşamak.
Peki bunun için ne kadar adım atıyorsun?
Günde beş yüz adımdan <laughs> fazla atmıyorum.
Tamam, kinayeyi bıraktık ya.
<laughs> Ben oradan çıkamadım. <laughs> Aynen.
Yani ciromuz, toplam ciromuz ne kadardır bizim?
Yani eee, potansiyelimiz var diyelim. Toplam ciromuz sıfır. <laughs>
elli milyon doların olsa ne yapardın?
Eee, kahvede falan sohbet ederken ya bir milyon doların olsa ne yaparsın <laughs> diyorlar ya böyle.
Biraz ona benzedi. Burada böyle bir sürü genç insan görünce, başarılı insanlar görünce, başarılı abilerimiz geldi anlattı falan. İnsan şey yapıyor ister istemez yani içinde bir e, şevk doğuyor. E, o bizi de şevklendirdi, bizi de heyecanlandırdı. Biz de kendi işimize daha çok çalışmamız gerektiğini aslında biraz daha fark etmiş olduk. Daha az uyumak lazım, daha az çalışmak lazım. Bir de biraz da küçük şehire geçmenin bir eksisini gördüm o manada. Tamam güzel aslında, rahat yaşıyorsun ama rekabeti, dinamizmi falan kaybediyorsun. Onu unutmamak için işte biraz daha bu tarz ortamlara ara ara gelip tekrar bir sıfırlamak lazım kafa yapısını. Ve sonunda o gün geldi. Bakalım kim birinci olacak? Çok heyecanlı.
Sunum formatını kısaca hatırlatalım. Her takımın beş dakikalık sunum ve ardından üç dakikalık soru cevap bölümü olacak.
Ekiplerin her biri elinden geldiğince projelerini anlatmaya çalıştılar. Açıkçası verdiğim tavsiyeleri dinleyen ekiplerin işleri daha güzel gözüküyor. Hiç mütevazi olmayacağım burada.
Önem derecesine göre sınır, sınıflandırılmış, listelenmiş bir haber sekmesine ulaşıyoruz. Kullanıcı okuduğu her farklı haber için X P kazanıyor. Burada rekabeti, bir rekabet ortamı oluşturmaya
Zaten aramızda kalsın, en çok lafımı dinleyen ekipler birinci, ikinci ve üçüncü oldu.
on iki saniyeyken
Takımlarımız bir ay süren yoğun geliştirme süresi boyunca dijital haber tüketimini daha ilgi çekici hale getirerek
Jüriye, mentörlere, gönüllü arkadaşlarımıza, e, Anadolu Ajansı'na, A A Teknoloji'ye ve kendi çalışma arkadaşlarıma ve en çok da buraya kadar harcadığınız emekler sebebiyle siz e, yarışmacı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Geçen iki sene önceki yedi Ekim'den beri Filistin'i ve Gazze'yi anmadan bitirmemeye gayret ediyorum konuşmalarımı. Ee, İnşallah çalışırken sadece kendimiz için değil, kendi nesillerimiz için ve dünya için çalışmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Üçüncü grubumuz yapay kalemler olmuş. Öncelikle hepinizi, bu da her bir arkadaşımız için güle güle kullanın.
Ee, ikinciyi açıklıyorum ama hepinizi bir kere daha tebrik ediyorum. News Voyage. Kim kaptanınız mı? Buraya geçin isterseniz siz de arkadaşlar. Bir arkadaşımız tarafa. Buyurun. Güle güle kullanın. Güzel işlerde kullanın. İnşallah dünyayı değiştirin.
Ee, dediğim gibi şimdi üçüncü, ikinci belli oldu. Birinci de o zaman biziz diyorsunuzdur aranızda. Ee, o birincisi Ikarus. Çok güzel yani Anadolu Ajansı e, ilgili birimleri de bu projeyi herhalde gündemlerine alırlar. Ben tebrik ediyorum. Bu sadece bizim ihtiyacımız değil, bütün medya ekosisteminin ihtiyacı olan bir şeydir. Herkes saatlerce sosyal medya tüketimi yapıyor. Siz böylelikle haberciliği, haber havuzunu sosyal medya davranışına dönüştürüyorsunuz. Sosyal medya tüketimi davranışına dönüştürüyorsunuz. E çok güzel e, bir proje. Ben de çıktısını görmek isterim. Bu projenin çıktısını görebilecek miyim ben? Emre Bey. Nerede Emre? Heh.
Bunlar da ufak bir hediye Anadolu Ajansı'ndan. Evet. İçi dolu değil mi bunlar? Ben teşekkür ediyorum. Ee, dünyayı değiştirecek proje bu üçünden çıkmayabilir yani. Üçüncü, ikinci, birinci sizinkisi olabilir. O yüzden e, fikrinizi geliştirmeye lütfen devam edin arkadaşlar. Sağ olun.
Bu güzel etkinlik için Anadolu Ajansı'na ve güzel insanlara, dünyayı değiştirmek isteyen insanlara sonsuz teşekkürler ediyorum.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda. Kapat.